Evet arkadaşlar, bugün Type Souls'da Type Souls'da Quincy Shift Raft galiba, Shift Shift'ti. Onu almaya göstereceğim. Yani kısacası Wall Standing'in hikayesi gibi bir şey. Quincy'lerin hikayesi. Onun için öncelikle Grade iki olmanız lazım. Rank atlayıp Grade iki rankına geldikten sonra alınabilen bir görev. İlk başta herkesin bildiği bu kulede kuleye tırmanıyoruz en üstüne kadar. Kulenin en üstüne kadar tırmanıyoruz. Ortada kule. Geliyoruz. Nerede o? Şurada. Şuradaki odada. Şuradaki odada. Grade iki olduktan sonra bununla konuşuyoruz. Nokta nokta diyoruz. Nokta noktaya tıklıyoruz. Ardından kuleden aşağıya atlıyoruz. Aşağı. Atladıktan sonra kulenin içine buradan giriyoruz. İlerliyoruz. Ortadaki heykelle konuşup tam bu heykelle konuşup I will diyoruz. I will'e tıklıyoruz. Ardından kulağınıza bir şeyler, ekranda bir şeyler kulağınıza fısıldıyormuş gibi bir şeyler oluyor. Ondan sonra göreviniz aktif oluyor. Görev gereksinimleri on beş tane fishbone, yani normal Keres Hollow, iki tane Adjuchas, beş tane Menos, beş tane Arrancar oyuncu olan tiplerden, gerçek oyuncu beş tane. beş tane de Reaper, Soul Reaper, onlar da gerçek oyuncu olması şart. Öbürküler bu Arrancar ve Soul Reaper hariçleri N P C olabilir. Ama oyuncular da sayılıyor. Bu anlamayan olanlar için burayı zaten açıklamaya yazarım. Ve geri çıkıyoruz ondan sonra. Gitmeniz gereken yeri göstereceğim. Görev aldıktan sonra kuleye geri çıkıyoruz. İlk bu adamla konuşmanız lazım. Nokta noktaya tıkladıktan sonra kulesini aşağıya atlayıp içerideki heykelle konuşup I will diyoruz. Ardından buraya tekrar çıkıp buradan şu siyah geçitten girdikten sonra bizi Hueco Mundo'ya ışınlıyor. Hueco Mundo'da Hueco Mundo'da o görevleri daha rahat yaparsınız zaten. Adjuchas, Menos, Arrancar falan her tip orada. Arkadaşınız Soul Reaper falan varsa da beş kere aynı kişiyi öldürseniz bile sayıyor, merak etmeyin. Farklı kişi olmasına gerek yok. E, ardından Görevleri yaptın ama hiç ölmeyeceksin. Ölürsen fırlanıyor görev. Her şeyi baştan yapman lazım bu konuşmalar dışında. Adam öldürmelerini baştan yapman lazım. Hiç ölmeden e, adamları hepsini öldürdükten sonra K ile şu ile geri buraya ışınlanıyorsun. Işınlandıktan sonra diyorsun mağaranın içindeki şu kulenin altındaki mağaranın içindeki heykelle tekrar konuşuyorsun ve I will dedikten sonra seni otomatik veriyor. Sana otomatik skill'lerini veriyor. Sağda direkt zaten böyle bu tarafta çıkıyor böyle. Bir tane skill konuşup I will dedikten sonra şöyle T ve T ve G tuşlarıyla kullanılıyor. Bu kadardı. Bu kadar. İleride Reaper'ın da Shikai nasıl alınacağını öğreten bir video yayınlamayı düşünüyorum. Yabancılar videoları, yabancıların videoları var aslında ama yani pek anlamayan kardeşlerim için çektim zaten. O yüzden iyi oyunlar. Görüşmek üzere.